Did you hear about the weather? There's a storm coming.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.
Kesin gidemeyeceğiz amına koyayım ha. İddiasına girerim bu arada. Ne diyorsun İbo?
Gideriz ya.
Gidemeyiz.
İngiliz anahtarını da aldık oğlum. Bir şey kalmadı herhalde artık.
Gelsin kalacak. Kaldı bence. Kanka bir 50 bin iddiasına giderim ya. 50 bin TL'sine.
En başta niye yaptırmıyorlar lan?
Benim bir evim olsa yani ya param olsa bayağı bir böyle bir ev yaptırmak isterdim ama hapishane gibi düşünsene.
Oğlum paran yetmez ki. Nasıl yaptırmayı düşünüyorsun?
Dedim işte param olsa diyorum.
You got the wrench?
Yeah.
Just don't drop
Hangi aynı yere geldik bu arada.
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for. It ain't happening.
Ne oluyor? Versene. Belki almak istemiyorum. Niye uzatıyor?
Almayaydın o zaman.
Ne kendisi aldı ya, ben bir şey yapmadım. Yapıştır. Kaçıyoruz kanka, bu kadar.
I hope we come out of this shithole soon.
It's not over until the fat lady sings.
Gidiyoruz kanka.
Oh, she's gonna sing. Trust me.
Hop parkur.
Sure hope so.
Lan şuradan mı gideceğiz? Burada havalandırma var. Gel gel buraya getir. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Drift drift yapıyor.
<laughs> Öyle oğlum.
Hadi oğlum bekleme yapma hadi. Aha arkadan geliyorum.
Bakma götüme oğlum.
Manzara nasıl güzel, manzara nasıl güzel anlatamam.
<laughs>
Devam. Burada birisi yoktur herhalde ya. Ha?
Var.
Yemin et. Lan ben ne yaptım ya? Aşağıda biri mi var? Yok oğlum aşağısı uçurum anası.
Bu direkt burada biri var amına koyayım.
Lan o ne? Eğil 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 eğil. Bekle beni oğlum. Çok ileri gittim.
Yolu bulmaya çalışıyorum kanka işte.
Geldim. De bunlar görmez değil mi bizi?
Vincent, come on.
Gel.
Read 'em and weep.
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two.
Wait, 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 wait.
Duyar oğlum bizi bunlar. Ha.
Okay, sure.
Bir.
It's working. Just a couple more like that.
Betty okay? She's fine.
Helal.
I'll raise you.
Helal lan. Aha çıktık lan.
Ciciş.
Çok güzel yapmışlar ama çok güzel yapmışlar.
See that tower? Yeah.
Hemen bak, hemen bak kaç saat oldu oyuna.
That's where we're heading. All right.
Ha?
Oyuna bak kaç saat oldu. Yetiştik yetiştik.
Shit.
1.50 1.59'da şey yapalım. 1.99'da kanka.
İyi hadi.
<laughs> 1.99.
Biz de iki öğleden sonra kanka saat.
<laughs> Kanka o değil lan değil. O ne? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Aha aha. Buraya getir kanka onu.
He amına koyayım kanka. Yatırıp sikeceksin mi?
Yok saklayacağız oğlum.
Buraya girmiyoruz değil mi? Yok lan saklanmayacağız, dur dur.
Yukarıdaki adama dikkat et. Yukarıda bir tane adam var.
Over there. Through the warden's office.
Biri var mı burada?
Yok.
Oğlum ışınlandım ben de.
Hatırladı mı burayı?
Yok. Ha burası şey. Oha aynı şey yapıyoruz.
Come on, over here.
Oha. Of. Burnuna basayım mı bir?
Bas burnuma.
<laughs>
<laughs>
Buradan yukarıya mı?
Yarram beni de alsana.
Ha dur.
Amına koydum.
<laughs> Ben seni unutmuşum kanka. <laughs> Ben harbi unutmuşum seni. Yukarıdan mı gideceğiz? Bence yukarıdan gitmeyeceğiz gibi de bakacağım.
Yukarıdan yukarıdan.
Orada bir tane yer de var ama. Aha. Kırayım mı?
Camdan gireceğiz. Bekle. Bekle ama içeriye bak be amına koyayım, biri var mı yok mu?
Yok oğlum. Gök gür <laughs> Gök gürlediği zaman kıralım dedi diyecektim kanka.
Come on, man.
<laughs>
<laughs> Sen o işi çoktan geçtin bile. Aha. Sağ mı, sağ Twix mi sol Twix mi?
America, the greatest country in the world.
Helal lan.
Afrika.
Aha.
There you go, buddy.
Cici kuş.
Enjoy your freedom.
Cici kuşu saldım kanka.
Anasını siktik ki odan 2 dakikadan amına koyayım.
Kanka cici kuşu. Abi başarım verdi. Sana verdi mi?
Verdi. Oyunun anasını siktiniz diye.
Ben bir yere girdim.
Bura amına koyayım, ben de oradaydım zaten. <laughs> Bir yere girdim diye amına koyayım.
Aha.
Gel gel.
Heyecanlanmıştım oğlum bir dakikalığına ya. Ayak sesi geliyor, ayak sesi geliyor.
Shit.
Ananı sikeyim.
Careful.
Aa, ayak sesi var. Orada ne?
Gel.
Kim var orada? Lan gör.
Muhafız vardı da.
Gitti mi?
Hakan Muhafız var yani Netflix'te olan.
<laughs> Nereye gitti o?
Aşağı indi.
Show last night?
Nah. Any good?
Great.
Who was on it?
Lan bir yerden ses geliyor.
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
You're not getting old. You're just drinking too much.
Kanka ayva yiyeceğiz gibi. Çok çok random gidiyoruz bu arada.
Ben yolu biliyorum kanka, gel.
Ha, aşırı random gidiyoruz gibi geliyor. Ne yapıyorsun lan?
That's the tower. Watch out for the spotlight.
Gel. Işığa dikkat et.
Aşırı random gibiyiz ya.
Adama dikkat et, ışığa dikkat et.
Aa, lan. Oğlum orada şey var, onlar gözükmememiz lazım.
Gel.
Ya aşağıdan gideceğiz. Aynen. Geliyor geliyor.
Sen direkt görüyor amına koyayım, nasıl ya?
Arkana yapıştım kanka o yüzden.
Baksana amına koyayım.
Kafayı direkt görüyor bu arada.
Sıra sende, gel.
Dur nasıl çıkıyorduk lan şeyden?
E'ye bas, boşluğa bas. Çabuk. Koş.
Geliyorum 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 geliyorum. Geldim.
Dur.
Oğlum çok gergin.
Nerede şu an?
Çok gergin. Sola bakıyor. Bize <laughs>
Oğlum götüme yapışma amına koyayım. Blokluyorum ben, çıkamıyorum.
bakıyor bana, bakıyor bana. Lan ben nasıl çıkacağım?
Koş.
Ben nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum.
Tam diyorum ya boşluk veya E'ye bas diye amına koyayım. Yakalandın İbo amına koyayım.
Yo. Oğlum ben yakalanır mıyım? Bana onu söyle.
Evet.
Yo. Sen nereye gittin lan? Oha oğlum sen bayağı gitmişsin ya. Sen bayağı gitmişsin lan kanka.
Buradan görmez herhalde ya. Kanka onu indirmen lazım senin ha. İndir kanka onu.
Bekle.
Aha görüyordu lan. Helal. Helal lan Hakan Muhafız. <laughs> E
We can use that wire. We just need something to slide down with.
Nereye gideceğiz? İçeride bir şey var mı? Al bakayım. O ne lan?
Gel amına koyayım, gel gel. Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım orada ya?
Benim de mi gelmem lazım oraya?
Gel gel. Adam öldürtme hala kendini kasıyorsun amına koyayım.
Ben buradan... Aa, sen oradan aşağı inip aşağıdan devam edeceğiz sandım bir an ya.
Yukarıya çık. Yok yok, gel gel. İçeri gel. Diğer taraf.
Geldim geldim.
Askıyı al buradan.
Abi ne kadar döndüm etrafta ya. Bunu açamıyor muyuz? Yok.
Ha, askıyı al, askıyı.
Alayım. Nereden gidiyoruz şimdi? Aa burada şey var. Gel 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 gel.
Damn, that's pretty high.
Bunu diyorum zaten.
Yapıştır. Olaya bak lan.
İlk kez sen önden gittin amına koyayım. Çok şaşırdım ha.
Önünü kapatayım mı? <laughs> Düş aşağı kanka.
Hey amına, PUBG mi bu?
Düştü lan. Vay ezik vay. Aa duydular. Lan duydular. Tutuyorum ki.
Çek!
Kanka E'ye yapıştım ben, E'ye yapıştım. Lan hadi lan. Lan hadi hadi.
E amına koyayım.
Aha. Kaç kaç kaç. Kaç. Aha öldük. Öldük kanka, öldük kanka, öldük kanka. Kaç kaç.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop!
Kaç.
Trust me, I've got no intention to stop.
Kaç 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 kaç. Koş lan koş. Aha. Helal lan. Harbi kaçtık lan.
Bu kadar mıydı oyun amına koyayım?
Allah kaçtık.
A Way Out. Bu kadar mıydı?
Oyun ciciş ya.
Hey, I've been meaning to ask you something.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah? What about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
Me neither.
Güzel.
Here. Come on. There.
Daha bitmemiş ki oğlum kaç.
Helikopter nerede geldi amına koyayım?
Shit. The chopper?
Yeah.
Chopper geldi.
We really pissed them off.
Lan nereden gidiyoruz, buradan mı?
They're using everything they've got.
Abi ben başka bir yerden gidiyorum.
You have to be careful. I'm not going back in.
Ha sen de mi arkamdan geliyorsun? Ben yolu uzattım galiba kanka.
Yüksek ihtimalle.
Arkamdasın işte ya. Buldum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Aa gel. Bas oğlum kafama.
Bak şimdi ne yapacağım.
Come on.
Ya elini atmasana amına koyayım ya.
<laughs> Yok kanka.
<laughs> Almayacaktım seni. Senin yaptığın pili yapacaktım.
Oh, shit. Cops everywhere. We gotta watch out.
Yeah.
Aga o bana has bir şey ya. Sen yapamazsın ya.
Aha.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? <laughs> Aşağıda bizi arıyorlar ya.
Bir saniye.
Oh.
I don't think they'll see us in the bushes.
That went better than expected.
Kanka çıtırdan bir giriş yapmamız lazım.
Bekle amına koyayım. Sakin ol bir. Öldüreceğiz onları.
Beni görmez umarım burada. Dön lan arkanı. Nereden gideceğiz kanka, o önemli.
Ben halledeceğim bir saniye.
Geldim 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 geldim. Tak. İndirdim kanka adamı. Sen oraya hallet, ben yukarıdan gidiyorum. Lan görüyor beni, görüyor beni. Lan ne yapıyorsun? Oo yapıyorsun bu sporu ya. Psiko diyordum. <laughs>
<laughs>
Aa orada var. Geliyor geliyor. Aa buraya geliyor, buraya geliyor.